Kanalı ele geçirdim arkadaşlar. Mis mis. Bugün mozaik pastası yapacağız. Ben yapacağım kendi başıma. Çayımı. Yok yok. Arkadaşlar puding. Oo, çok güzel kokuyor, koklayın. Sen de koklasana gerçekten.
Güzel kokuyor.
Çok güzel. Benim de yeni sabunu oldu çift çilek. Her yer çilek kokuyor. Kokla.
Sen benim kanalımı ele mi geçirdin?
Ona takmak şuna takmak.
<laughs> Yapma dökülür.
Yani.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Malum yaz geldi. Artık soğuk pastalar gidiyor. İnşallah sizlerle birlikte şöyle mor lahanalı mozaik pastası yapacağız canlarım.
Şunun tadını çok merak ediyorum.
Hep hep beraber bakalım nasıl yapacağız.
İçirsen anne şunu.
Evet.
İçirsene bir içir içir.
Evet güzel.
Olmaz
İçsin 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 içsin.
Anne bir
aşkım, şimdi bunun tadı.
Azıcık azıcık içsin azıcık azıcık azıcık.
dakika. Hadi hadi.
Hayır.
Azıcık içsin anne.
Sen hep sen.
Anne hadi.
Azıcık içsin. Tadı kötü biliyorum Tuana. İçecek misin? İç.
<laughs> Ver ver.
İç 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 iç.
Çok kötü kokuyor, içmeyeceğim.
Ya.
<laughs>
Evet, şöyle boyasını inşallah mor lahanadan yapıyoruz.
Kaç bardak süt var? Kaç bardak ondan var?
yedi bardak süt.
Aa lila.
Susar mısın? yedi bardak süt. Klasik bardakla bir bardak da mor lahana suyu. Ebrar çıkma oraya, çıkma.
Lila.
Şöyle iki paket pudingim var. Beyaz puding, vanilyalı.
Anne lila rengini görmek istiyorum. Niye göremiyorum? O yüzden çıktım oraya.
Tamam aşkım.
Bir
Şimdi bunu güzel pişireceğiz canlarım. Bakalım pişince rengi nasıl olacak. Şöyle iki tane de vanilya katıyorum canlarım.
tane buradan bisküvi alıyorum.
Demek sen benim kanalı ele geçirdin he?
<laughs> Evet.
Heh, seni gidi yaramaz çocuk seni.
Arkadaşlar Tuana öyle oyna kanalı.
Şimdi bunu güzelce böyle koyulana kadar pişireceğiz canlarım. Evet, soğuk soğuk harika oluyor.
Güzel.
Pudingimiz pişti.
Lila lila.
İnşallah döşerken beraberiz.
Beraberiz.
Evet, pudingimiz pişti.
Bitti.
Harika bir renk oldu. Lila renkli canlarım, bakar mısınız? Mor lahanalı pudingimiz pişti.
Oh mis. Lila lila be lila be en sevdiğim renk.
Aşkım bunu, bunu lambaya koyar mısın?
Kamerada pek belli olmuyor bu anne, bir baksana. Bir bak bak kameraya bir bak.
Ha. Olmuyor mu? Beyaz mı görünüyor yoksa?
Yani sanki kırık beyaz gibi gözüküyor. Anlıyor musun?
Soğuyunca belli olur.
Bir baksana kameraya anneciğim.
Hmm, biraz açık.
Bakayım ben de.
Daha yani e, aslında daha koyu bir renk elde ettik biz ama kamerada daha açık gözüküyor millet.
Milleti.
Evet.
Evet, şimdi bak çıktı ama meydana.
Aynen, biraz daha belli oldu şey bisküvitin üzerinde.
Şimdi soğuyunca daha belli olur. Evet.
Gel merak Melat, gel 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 bak he he gel bak he bak.
Evet, mor mor renkli pudingimiz. Ebrar, ta nerelere geçiyorsun canım benim ya.
Bir buna bakıyorum, bir buna.
O daha koyu değil mi?
Ko- bu soğudukça koyulur da.
Evet.
Evet. Sizler de deneyin. Hem vitaminli. Böyle. Yazında soğuk soğuk harika oluyor böyle pastalar. Çok seviyoruz. Ben böyle değişik değişik yapıyorum. Kanalımda ıspanaklısı da var.
Evet.
Nasıl yaptığımı bakabilirsiniz. O da o, o da çok şahane olmuştu.
Çikolatalı da.
Biz böyle yazın, yaz kış çok yaparız mozaik pastasını. Soğuk soğuk seviyoruz.
Evet.
Çocuklar da seviyor.
Doğum gün, doğum günlerinde, partilerde falan yapıyoruz genelde.
Artık hastalıktan parti marti kalmadı Ebrar. Ne partisi?
Doğum günlerde yani. Hem kolay hem basit.
Bu kadar çok eğlence seven ikinci bir çocuk tanımıyorum.
Evet canlarım, kanalıma abone olarak bana desteklerinizi verin. Yorumlarınızı bekliyorum. Bildirim zilini de açarsanız bütün paylaştığımız videolarımız dur önünüze düşer inşallah sayfasını, sayfanıza.
Ben de koyacağım. Ben de koyacağım anne. Ben de koyacağım ya, ben de koyacağım.
Ebrar buradan beri koyamazsın bir tane.
Tencereye koyuyorum.
Nasıl renk görüyor musunuz? Harika. Aslında şu aralara da koysaydım neyse.
Aralar.
Dur Ebrar'cığım. Böyle dört saat inşallah şu dört saat dolapta dinlenecek.
Uyuyacak gibi bir şey mi? Uyuyacak gibi bir şey mi anne?
Evet, uyuyacak. <laughs> Dinlensin. Kendine gelsin, soğusun. Evet.
Soğuk yerde uyuyor demek ki pastalar. Ben komiklik olsun diye böyle diyorum. Normalde zekiyim.
<laughs> Normalde zeki misin?
Evet.
Ay Tuana ya.
Anne o aralarına şunları koy.
Dur aşkım, yok koymayalım. Koymayalım. Keserken rahat olur. Evet. Son. Aslında bir kat daha olabilir belki. Dur bakayım.
Evet olur.
Çıkıyorsa dört kat yaparım.
Anne biraz, anne bir beş kat daha yap. Beş kat daha. Beş kat. Böyle dağ gibi olsun, dağ gibi bitmesin. Dağ gibi kalın kalın.
Nasıl sevdiğin şeyleri bitmesini istemiyorsun ama sevmediğin bir şey versek gözünde büyütüyorsun.
Ne?
Bunu şu araya bir, bir tane bir sırada kırarak koyacağım.
Yardım edeyim mi?
Hayır aşkım.
Edeceğim, bana ne? <laughs>
Ama öyle değil. Şu şekil. Şu şekil kıracağım.
Tamam, şöyle yama yapacağız. Yama.
Ben de yapacağım.
Yama yapalım şöyle.
Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Aralara.
Anne nasıl yapılıyor?
Tamam, daha kırma. Dur. Yetti. Yetti aşkım.
Yettim anne, yettim.
Yetti yetti. Şimdi
Kremalarımız dökülüyor.
döküyoruz.
Ay, amelin amelin amelin.
Lila renkli pastamız. Yeşil renkli yaptık. İzleyebilirsiniz.
Çikolatalı da yaptık.
Bence üç kat yeterli.
Dört kat yapsın mı?
Tamam, yetti. Üç kat.
Anne ben bunu sıyırır mıyım?
<laughs> Sence?
Evet.
Beğenir misin?
Evet. Anne tadını çok merak ediyorum. Ve biraz fazla görünüyor sanki. Bak. Anne şuna bak.
Dur aşkım. Şu kırıklar.
Dağıldı, hepsi dağıldı.
İlk kez pastanın böyle olduğunu görüyorum yalnız.
Nasıl?
Üstte kırıklar dağıldı değil mi?
Ha, üste koydum ya, bir şey olmaz. Kenara koyuyordum her zaman
Hı hı.
Hep görünüyor.
şöyle. Ortaya bir şey olmaz. Ortaya koyuyordum her zaman. O şimdi soğuyunca yapışır. Şu kenara bir yere koyuyordum.
Anne yapışması değil.
Bu sefer öyle koydum.
Anne yapışması değil. Bunlar hep görünüyor.
Tamam Ebrar'cığım.
Sıyırma.
Önemli değil. Şimdi bu soğuyacak. Kendine gelecek aşkım. Yama yaptım dedim bir altlara koymadım. Sonra böyle neyse olsun. Evet, şimdi bu böyle inşallah üç dört saat dolapta dinlenecek. Biraz soğusun.
Uykum geldi.
Sunumda beraber olacağız. Evet arkadaşlar, mozaik pastamız soğudu. Bu arada benim başörtüm de değişik. <laughs> Canlı yayınımız var. Evet, sunumu inşallah.
Ben yapacağım.
Bismillah.
En sevdiğim taraftan ısıracağım.
Tamam. Evet, dur Ebrar'cığım. Dur göstereyim bir kız.
Hiç.
<laughs> Bakar mısınız? Gel, ver bana.
Kız doğru düzgün göster. Anam tamam, çatalı yeme tamam.
Tamam, burayı çek Sedefciğim dedim.
Leziz.
Evet canlarım. Mozaik pastamız hazır. Mor lahanalı. E peki nasıl?
Çatalı yiyecek baksana, güzel demek ki.
Parmaklamış zaten gene. Şöyle. Ebrar dur dur bir acele etme.
Aç mı kaldın Tuana diyeceğim.
Şöyle. Evet. Bugünkü güzelliğimiz de bu. Sizler de deneyin. Versene.
Çok güzel. Ne yapayım?
Dur bir tane daha alalım. Ver.
Hmm.
Sen benim kanalıma davet eder misin bir?
Aa evet, bugün hiç çağırmadım ablacığım.
Arkadaşlar annemin kanalına abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın ha unutmayın. Ben burada yemeğimi yiyeceğim.
<laughs> Ve bir tane daha alayım.
Ah. Ah, gel.
Şöyle.
Şimdi böyle ben bunu yedim.
Güzel güzel. Koy hadi tabağa.
Evet aşkı arkadaşlar, böyle lila rengi oldu.
Evet.
Mor lahanadan.
Yani ekranda gözüktüğünden daha koyu rengi. Keşke ekranda da tam çıksa.
Evet, lila renkli.
Işık yüzünden olabilir. Evet anne.
Bu akşam canlı yayınımız da var canlarım. Sarma da yapacağız. Bugünlük de bu kadar.
Yine, yine.
Kapatıyor muyuz?
Evet anne, kapat hadi.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz.